Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Sven Co-op oynuyoruz ve karşınızdayız. Yanımda arkadaşım var. Dediğiniz gibi Sven Co-op e, bilmeyenler için Half-Life'ın e, çok oyunculu hali gibi düşünün. Hikaye oyunu oynayabiliyoruz. Şimdi başlayalım. Buradan başlıyoruz. Niye? Öyle. Çünkü buradan başlıyoruz. Buradan başlamak istedik.
It appears the containment system must be
Şimdi ilerleyelim. Tamamdır.
be
Daha fazla bu tür video istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Aynen kapattım. Şimdi buralara bildiğiniz gibi zaten e, Half-Life videolarımı izlediyseniz buraları bilmeniz lazım. Beraber geçmiştik birlikte. Hı hı. Kanka bana can versene. Tamam tamam verdim. Let's go. Dört mermim var bu arada, dikkatli ol. <laughs> Gidiyordun ha <laughs> dedim ya. Kır kanka. Daha Sven Co-op e, şeyde Steam'de bedava arkadaşlar. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Kaliteli bir oyun. Çıktım. Gel. Bak yukarı bak. Kafanı yukarı kaldır. Tamam, canlarsın. Tamam bekle. Şey kapansın, rushlayalım. Bekle, gösterme. Bekle bekle bakma. Şey bekle bekle bekle. Oyunun sesi geliyor mu sana bu arada? Tamam. Bekle, şu an görüş alanına şey girdi, biraz daha bekleyeceğiz. Aha. Keser kesersen göster.
Bekle bekle. Kanka her gösterdiğinde tekrardan başlıyor. En başa dönüyor. Yani göstermesen daha iyi olur. Bekle. Şey yaparsa eğer kapanırsa aynı anda çıkarız. Yani çünkü tam kapanma sesini duyduğun an rush'la. Çünkü kapanıp bir de açılma süresi var. Koş. Tamam. Şimdi headcrab avı. Gel. Bekle arkadaş ya.
Okay, I'll take it.
Tamamlasın, tamam.
Okay, we might live longer if we work together.
Beni takip ediyor şimdi. Aynen.
Fascinating.
Aynen bastım kanka, gel gel.
I never suspected such
Şuradan şeyi al. Tamam, armor aldım. Gel. Bu arada benim şarjörüm yok. Mermim bitti benim full. Ne kadar? Kaç mermin var? Abo ben ben çok kötü öleceğim. Kanka geri çekil. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ha seninki fazlaymış. Ne bileyim. Benim canım bir. Ben öleceğim böyle giderse. Ben levye eliyorum. Manyak gibi levye atıyorum adamı. Kanka yoğurt yeriz geçer bekle. Tamam sen beni tankla, ben saldırayım. Tankla beni full. Full tankla kanka. Bitti mi? Şey yapacağız gel. Şeyi açalım. Şu yukarıdaki şeyi nasıl kıracağız bunu? Şu böyle kendini çekiyor ya, kendini çekip yiyor seni. Tamam gel. Tamam dövdüm onu. Ben ışık açtım. Can aldım, can kendime.
So sure I want to go to the surface.
Şu.
What if the world finds out that we
Kanka Allah için bir gelir misin? Neredesin? Sen o ta neredesin oğlum sen? Gel gel direkt geçmiş şey yapamaz. Gel. Burada vur şunu. Tamam. Hadi yapma ya. Can versene kanka bana biraz.
Lacerations detected.
Hmm. Armorum yok ya, senin armorun var. Önce armorun gider.
Hello. Hey, what the hell are you doing down here?
Armor armordur. Ben silah alacağım kendime. Mermi de alacağım. Sen şey yap yine az önceki şey gibi.
I heard troops are coming in to save us.
Al şeye Altay'ın alttaki o büyük canavarı falan avla.
Let's get the hell out of here. Okay, I'll wait here and anyone else comes by.
Lan ismini eskiden biliyordum da unuttum. Lan. Bu canavarların isminin hepsini ben eskiden bilirdim de şimdi unuttum. Ben işte polis sana yardım etsin. O da biraz vurur falan filan bir şeyler yaparsın. Sesler geliyor lan. Polis öldü mü? Tamam. Bekle, ben bir sürü şey mermiyle geleceğim yanına. Dikkat et, karşına şey ışınlandı. Oraya bomba at. Kanka canın yoksa kaç, geri çekil. Şaka yapıyorsun. Tamam, ileride şey yapacaksın o zaman. Dur ben seni hemen doğurtacağım. Arkadaşlar Sven Co-op'ta e, arkadaşınızla oynadığınız için sen size canlandırma hakları veriliyor. Mesela şimdi göstereceğim size. Bir dakika. Anlatayım ben bir taraftan oyunu size. Ne? Şeyde var ya sonda. Şunun bitişinde. Mesela arkadaşlar bu Half-Life'tan farkı ne bu oyunun? Dediğim gibi arka, e, hikaye modunda şey arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ama biraz zor işte oynayın, oynayımı. Şey yani nasıl anlatayım size? Arkadaşlarınızla buluşması zor. Arkadaşınızla buluşması biraz zor. Onu ben size şey yaparım. Ee, eğer sevilirse yani istenirse videosunu çekerim. Nasıl buluşacağınızı. Pompalı tüfek yok sende, olmaz. Şey ileride alırsın yanına. Şu an olmaz çünkü bir tane vardı, onu da ben aldım. Sen merdivenden yukarı çık. Tamam işte merdivenden yukarı çık. Şeye gir, bekle. Ben senin yerine adamları avlarım. Adam diyorum işte. Bu yoğurtları. Tamam. Beni görmedi o yoru. Ölme ölme, geldim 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 geldim.
No.
Aga. Yetişemedim. Neyse bir sonrakini artık da bir sonraki tane nerede?
All right, let's try this.
İşte böyle arkadaşlar. İnşallah. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun. Efendim?
Öldürdüm öldürdüm. Şey, ee, Half-Life'ı şey oynadığınızı düşünün işte, bir arkadaşınızla çevirmiş oynadığınızı düşünün. Yani çok güzel, çok hoş, çok eğlenceli. İstediğiniz kadar kişi olabilirsiniz. otuz, kırk fark etmez de o kadar arkadaş bence yetmez. Şey yetmez değil mi? Fazla olur. İşte istediğiniz gibi takılabilirsiniz arkadaşlarınızla. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyun. Tek sıkıntı aynı odaya girmek. Ee, ama dediğim gibi eğer istenirse söyleyin nasıl yapacağız diye, ya da ben çekerim videosunu zaten. Atlamalı yer mi? Aynen. Oraya ben nasıl geçeceğim bilmiyorum ama. Kolay kolay da biz tryhard'a bağlamadığımız için böyle oluyor.
Power level is one hundred percent.
Arkadaşlar buralara biz sizinle geçmiştik hatırlarsanız. Olmuyor işte. <laughs> Uğraşamam. Tamam, yaklaştık iyice. İşte o gördüğünüz şeyi görmüştünüz ya, A yazısı çıkıyor bir tane. O A yazısı işte şeyi sağlıyor. Hmm, arkadaş, arkadaşınızı kaldırmayı sağlıyor. Aha G-Man. Merhaba. Kanka bak şimdi. Bak. Sen pompalıyla hiç şey yapmadın değil mi?
Greetings!
Sağ tık atmadın. Dibindeki zombilere bak. İzliyor musun? Uçuyorlar oğlum. Uçtu az önce, görmedin mi buraya kadar? <laughs> Neyse videodan görürsün. Belki sende gö gözükmüyordur, bug falan olmuştur, belli olmaz. Uf, hazır mısın? Kanka. Tamam. <laughs> Lan. <laughs> Dayıoğlu. Dayıoğlu bir sus.
No! Ah!
Dayıoğlu ne yapıyorsun? <laughs> Başaramadık abi. Pompalıyı sen alacaksın mı?
Bilmiyorum, alayım mı?
Sana aldırayım istersen. Ama işte gitmesi çok zor.
Orayı nasıl
Lan zıpla, zıplayamadım. C T R L'ye bastı direkt. Neyse gel hızlı hızlı geçelim o zaman. Sıkıntı yok. O iş bizde.
You know, all of it. It appears that you will be
Burada biraz sıkıntı ya. Ne oluyor lan? Sen mermilerini harcama, tamam mı? İlk ben bitireyim mermilerimi. Çünkü o elektrikli bölümde çok zorlanırız. Çekileceksin mi? Bir dakika. Heh. <laughs> Gel.
Ha,
Tamam kır gel. Aynen. Gir içeri. Bak aklıma bir şey geldi. Neyse. Şuradaki şey düğmesi aynen. Düğmeye E basacağız bak böyle. Anladım. Headcrab nerede? Tamam. Bak karşına dikkat et. Tamam. Sen git, ben seni tanklayayım. Sen vur öldür, ben de seni tanklayacağım. Dur. Bekle, arkandayım, geldim. Mermini kullanma dedim iyi ki. C T R L'ye bas. Manyak. Tamam bekle. Sen şu headcrab'leri öldür, ben şeyi ayarlayayım. Silah kullan. Ma. Bekle dur. Gel. Arkadaşlar e, Sven Co-op oyununu Steam'den ilk yüklediğinizde e, grafikler iyi olmayabilir. Onları ayarlardan yaparsınız. Ayarlar kısmında her şey bulunuyor. Tamam yukarı bak. Yukarı doğru bak. Modeller, model, sprey falan hepsini yapabilirsiniz oradan. Hı, gel. Ama hayır, mermimizi harcarsak şeyde nasıl yapacağız? Ee, o kısımda elektrikli. Bekle, geliyorlar şimdi.
Aa,
Tamam geri çık, geri çık, bir şey olmaz.
Lan gitmemizi engelleyecek lan, tamam. Bak. Kapandığı anda rushlıyoruz, tamam mı? Aynı anda. Bekle. Ama vurma, vurursan çok geri giderim. Ş- Şey ittiriyorsun çünkü vurursun. Kanka. Tam durdu, kapandı. Rush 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 rush. Tamam gel. Zaten canın azalı öl öldürmez ki o seni direkt geçince. Tamam, bu Emo'luyu ben aldım.
Okay, we might live longer if we work together.
Eğledim. Gel Emo'lu. Karşına dikkat et. Tamam.
Got one.
Burada silah kullanacağız kanka gel. Dur ben şey alacağım kendime, armor.
Power thirty-five percent.
Ne oluyor ya?
Hell is this?
Geri çıksın, aynen armoru ben aldım. Pompalı burada yok ki. Tamam sen sen arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç. Gel en arkaya gel. Arkaya diyorum, adam öne gidiyor. Gel yanıma gel, yanıma gel. Gel çabuk, can basacağım.
Warning. Vital signs critical.
Tamam öyle yapalım. Ben tamam ben seni tanklıyorum. Ama can bitecek ha. Kanka can bitti, kaç. Can bitti, can bitti, kaç. Gel gel gel, gel arkaya gel. Savaş planı lazım bize. <laughs> Bekle, birazdan dolacak.
Ammunition depleted.
Gel gel, aynen orada kal, orada kal. <laughs> Gel. Gel. Bekle bekle. Bekle. Mermim bitti. Ölme Allah için ölme. Geldim, ölme. Ne olur ölme. Tam benim şey yine bitti. <laughs> Arkanda headcrab var. Canın azsa geri çekil. Canın azsa geri çekil. Bana bana hiçbir şey olmuyor. İlk, ilk armora vuruyorlar ya. Hiçbir şey olmuyor şu an bana. Aynen ben atomlu. Tamam gel. Gel, temizlendi. Temizlendi gel. Gel koş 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 koş. Durmak yok, durmak yok, yok gerek yok. Dur dur dur. Buradan şöyle geç. Dikkatli geç. Çünkü yakalanırsan mermimiz yok ya, bir şey yapamam sana. Headcrab'ler var, dikkat et. Kayıtlıya kayıtlıya kesiyorum ben bunu.